Günaydın sevgili arkadaşlarım. Başımızı belaya sokmadan geçirebiliyorsak bir gün daha geçirelim bu ülkede. Yani gerçekten e, şok edici, çok zorlayıcı işler var. Bir ara düşündüm dün yani Bahçeli'nin açıklamaları üzerine. Ya bu adam bunak mı dedim ya, bunadı galiba dedim yani. Saçmalıyor çünkü. İlk saçmalaması da bu değil çünkü. Daha önce de saçmaladı defalarca. Yani içimizde M H P'ye gönül verenler varsa kusura bakmasın lütfen. Yani bu iş artık yani tadı çok kaçtı arkadaşlar. Yani ülkemizi bozuk para gibi harcıyorlar. Yani e, mitinglerinde de kalite yoktu. Bir John Hans bilmem ne bir şey karıştırıyor. Keklik meklik türküsü bir şeyler söylüyor. Ben dün ilk duyduğumda dedim ya bu buna da herhalde bu adam gitti artık yani. Çünkü canlı cesede dönmüş hepsi. Ya M H P'sin sen ya, böyle bir şey olur mu? Tek fonksiyonun şehit cenazelerinde boy göstermek zaten. Başka bir işe yaradığını da görmedi. Bir de küresel finans çetesi diyor. Önce C H P'ye yamanacaksın, çatı ittifak kuracaksın. Sonra bakıyor A K P sıkıştı, A K P'ye gideceksin, yamanacaksın. Yani nerede şey varsa oraya joker gibi kullanılan bir parti. Yani zaten vatanseverlikle şeyle falan yakından uzaktan bilgileri yok. Öyle olsa zaten A K P'nin siyasi ömrünü uzatmazlardı. Bu kadar açık ve net konuşuyorum. Ee, diyeceksiniz işinize gelmez doğrular. Diyeceksiniz şimdi e, siyaset yapma abi ya, bıktık ya. Onu yapma bunu yapma ne yani? Bu kadar ağır bir gündem varken buna nasıl kayıtsız kalalım? Hayret bir şey ya. Aman, siyaset için mi yapıyoruz ya? Ülkemiz için. Gazi Meclisi kirlettiğine mi bakalım terörist başını? M H P gibi bir partinin bu teklifi yapmasına mı şaşalım? Geçmişte hiç ilişkimiz olmadığı halde hain yerine konulduk, iftiracı iftira atıldı resmen. P K K ile hiçbir bağımız olmadığı halde benim ne işim olur P K K ile ya? Ya bütün C H P'lileri P K K'lı yerine koydular geçmişte. Yani çok yakın geçmişti Süleyman Soy'un oh oh diye bağıra çağıra mitingleri vesairesi. Arkadaşlar ne kadar iğrenç bir süreçten geçtik. Farkında mısınız? E, cehennem bizim için burası ya. Böyle bir şey olur mu ya? Tutmuşlar şimdi kendileri salıyorlar. Zaten P K K'lı teröristleri bağıra çağıra Türkiye'ye almışlardı. Gösterilerde bulunmuşlardı. Onları hiç dikkate almıyordu A K P'li e, şeyler. Neydi onun adı? Seçmenler. E, Tayyip dedi ya hain ya da Süleyman Soylu dedi ya hain. Evet, hepimiz hain olduk. Küçücük çocuğu bile zehirlemişti düşünceleriyle. Trabzon'da bir mitingde Kılıçdaroğlu'na hain dedirtmişti Soylu.
Kılıçdaroğlu'nu şehit cenazesini yumruklattırdı attığı tweetlerle vesairelerle. Yani yok işte e, C H P il başkanlarını şehit cenazelerini almayın, bilmem ne yapmayın. Ya bir devlet yöneticisi sorumlu olması lazım. Bunu nasıl söyler? Milyonlarca oy almış bir şeye. Nasıl sen herkesi töhmet altına bırakabilirsin ya? Bu nasıl bir bölücülük ve ayrımcılık? Ya yeter, üstümüze gelmeyin artık yani. Gerçekten delirmek üzereyiz bu ülkede. Ondan sonra tutmuşlar şimdi durup dururken beyefendiyi salalım. Ne oldu? Ne oldu? Ne olduğunu söyleyeyim ben size. Önce H D P'yi yani DEM Parti mi zırt pırt isim değiştiriyor. Kapatmayı denedi. Olmadı. İsim değiştirip duruyor. Yapamıyorlar. Kaldı ki iki bin on beşte vardı açıklaması Tayyip'in. Parti kapatmak işte teklif dahi edilemez. Kendi diliyle, ağzıyla bunu söylüyor anayasada. Özgürlük getirdi ya Tayyip Erdoğan Türkiye'ye. Ama sıkışınca ilk yaptığı şey H D P'yi kapatmak. İsim değiştirdiler. Kapatamadı. E şimdi Kürtlerin oyunu nasıl alacak? Kürt vatandaşların e gidiyor şey salma numarası. Tamamen A K P'nin siyasi ömrünü uzatmak için yapılmış bir hamledir bu. Buna da M H P gibi adında milliyetçi ibaresi olan bir partide alet olmaktadır. Yazıklar olsun, haram zıkkım olsun. Yani hiç zannetmeyin siz terör bitti bilmem ne oldu. Borsa yediye katlayacak. Yok abi ya, yok ya. Hani dün borsa da sapıtmıştır. Ne, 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 ne yapacağımızı şaşırdık ya. Nasıl tepki vereceğimizi şaşırdık ya. Hayret bir şey yani. Borsa da şaşırmış belli ki dünkü tepki. Çünkü borsa ne zaman e, ralli yapar? Gerçekten kurgusal değil de gerçekten birisinin, ya mesela getirdiler, paketlediler, hiçbir şey yokken ortalıkta şeyi, neydi o adam? Terörist kimdi? Abdullah Öcalan. Paketlediler, getirdiler Türkiye'ye. O zaman yaptı çünkü gerçekten terör bitti. Dört sene hiç terör konuşmadık biz. iki bin üç yılında terör şeyleri, A K P'liler geldikten sonra başladı yine terör. Anlatabiliyor muyum? Bu şekilde söyleyeyim size. Ya dört sene hiç terör gerçekten konuşulmadı. Ortalık süt liman olmuştu.
Yani otuz kırk bin arası şehit verildiği söyleniyor P K K ile mücadelede. Bunların kemiklerini mi sızlatması? İşte nasıl diyeyim? Ee, şimdi bu e, şerefsizi saldıkları zaman, ki şerefsiz dedik şimdi Öcalan'a, tutarlar dava ederler bizi. Şerefsiz hakarettir. Sanki bize hain demek hakaret olmuyormuş gibi. Ya terörist lan bu adam. Binlerce kişinin kanına girmiş yani. <laughs> Ondan sonra teröriste işte sayın dediler çünkü. Hatta kardeşi Osman Öcalan'ı bile e, T V'ye çıkartıyorlardı. Yani mektuplarını okutuyorlardı. Ama ne hikmetse hain hep biz oluyoruz. Hiç anlamadık zaten. Neyse arkadaşlar, ben çok bunaldım. Onu net olarak söyleyeyim size. Ya saçmalığın bini bir para ya. Böyle bir şey yok abi ya. Saçmalığın bini bir para yani. Ondan sonra e, daha bakalım daha ne saçmalıklar göreceğiz yani. Bu, bu ne ya? Ya gerçekten gerçekten bir şey çözülse piyasa bunu pozitif fiyatlar. Terörün kafasını ezsen silahla, kökünü kazısan zor kullanarak ve şeyle P K K dayanamıyoruz işte şey gücümüz kalmadı, silahlı gücümüz kalmadı deyip sadece siyasete dönüyoruz dese, siyasi uzantılarına dönse o zaman bir şey düzelir. Ama tut sen yok onu zorla bunu zorla, terörist başını getir şeyde yap. Yani M H P'nin maskesi çoktan düştü aslında da yani artık e, <laughs> tamamen düşmüş olsa gerek yani. Yani söyleyecek bir laf bulamıyorum yani. Yani söyleyecek bir laf bulamıyorum. iki bin on beşte M H P e, A K P mecliste azınlığa düşünce A K P'yi yamandığında o zaman e, M H P'liler bir günde ağız değiştirmişlerdi. Yani şeyci olanlar, A K P'ye tonla laf söyleyenler hepsi bizi bir günde terörist P K K'lı ilan etmişlerdi. Hepsine ama hepsine hakkım köküne kadar zıkkım olsun. Anlatabiliyor muyum? Haram zıkkım olsun. Kör yanlarından çıksın. Ha bu bir şartla özür dileyecekler bizden. Özür dileyecekler. Özür dileyecekler. Ha özür dilemeleri terörist başını salma hamlelerini tabii ki örtmez. Bu bir zaten bir facia. Ama biz bizim böyle bir düşüncemiz hiç olmadı. Hiç yapmadık. Hiç e, şey yapmadık. Hatta idamı destekliyoruz. Bu kadar net yani.
Neyse. Hatta bebek katilleri için de idamı destekliyoruz. Her neyse. Konuşacağız arkadaşlar. Yani gündem çok problemli. Yani borsayla yani ölçülmemeli. E, cidden sıkıntılı. Ve nitekim de borsa bugün yükselmiyor. Gördüğünüz gibi yükselir mi? Elbette yükselebilir. Borsanın dönmesi lazım zaten. Onu bunu bir şey bahane edip yukarı gitmesi lazım. Düşüşü zaten boştu. Bunu size defalarca söyledim. Yani anlatabiliyor muyum? Ha, dünkü şeyi, olayı bahane edip yolunu şaşırmış olabilir. Bilemeyeceğim. Yani bir şekilde borsanın dönmesi gerekiyor. Öyle ya da böyle borsanın dönmesi gerekiyor. Bakalım eğer e, borsa bu işi pozitif fiyatlarsa bu e, Türkiye son derece zarar veren, e, liberal ekonomiyi de mahveden işte A K P ve M H P ittifakının bitişi için mi, yoksa bunlara güç verdiği için mi, siyasi ömrünü uzattığı için mi, DEM Parti'yi de yanlarına kataraktan siyasi ömrünü de uzattığı için mi e, işte şey yapılacak, e, borsa yükselir bilemeyeceğim. E, sadece vatandaşlara şunu öneriyorum. Siyasilerin lafına bakarak birbirinizin kalbini kırmayın. Sırf Tayyip Erdoğan dedi diye e, kimse hain olmuyor. Ya da sırf Süleyman Soylu dedi diye kimse hırsız, şerefsiz, uğursuz, it kopuk olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bugün böyle konuşuyorlar, yarın farklı konuşuyorlar. Siz onların hızına yetişemezsiniz. Anlatabiliyor muyum? Siz onların hızına yetişemezsiniz. Onların ağzıyla konuşmayın. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının e, hepsi bir bütündür. Onların ağzıyla konuşup birbirinizi kırmayın. Çünkü bir insana hain demek hakarettir. Bu kadar net söylüyorum. Hakarettir. Bütün ülkeye hakaret ettiler. Hakaret ettikleri şey iftiraydı ama gerçeğini kendileri yapıyorlar. Görüşeceğiz. Görüşeceğiz arkadaşlar. Evet. Borsa için söyleyecek bir şeyim yok. Dünkü kapanışına bir bakacağım. Nerede bu? Dolar bazasına bakalım. iki yüz elli sekiz kırk dokuz. Evet, bunun hala altındayız. Haftayı bunun üstüne kapatabilirsek bir dönüş sinyali olabilir. Kritik yer bir iki yüz elli sekiz yukarıda. Bir de iki yüz elli iki aşağıda destek dolar olarak bunlar var. Bunları takip edebilirsiniz.
Valla sorulan istek de göremedim şu an için. Evet, yeni bir istek göremedim. Zaten dediğim gibi günde beş tane hisse sizin için inceliyorum. Hepsi bu kadar. Görüşmek üzere. Bol kazançlar, saygılar sunuyorum hepinize.